Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Clash of Clans oynayacağız. Oyunu tabi her videodaki oyun gibi, her videoda çektiğim oyun gibi ben daha önceden oynadım. Bakın görüyor musunuz? Bakın burada bölüm 17 yazıyor. Bölüm 17, evet. Yani oynamak için dokun diyor. Dokandık. Yani şuradan ben şu kuleyi bir geliştirip şuna doğru. Yani oyun basit işte. Anladınız büyük ihtimalle siz şu anda oyunu. Buna saldırmaya geliyor değil mi? Yo abi, onu almaya gitmiş. Tamam, ben şunu hemen bir güçlendireceğim de. Baba. Baba baba. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Şerefsizler. Şuna ben bir şunu atıp geliştirip şunu da alsam şuradan şöyle. Sonra şunu şöyle. Tamam, bu arada bilgisayarlara karşı oynamıyoruz sanırım. Online bir oyun. Bilmiyorum abi. Ama oynamak için internet gerekmiyor. Şuna bir tane daha at. Sonra şuna da. Şunu ben bir koru. Dedeye sahip çıkalım. Evet, onu benden aldı abi. Mantıklı olarak onu benden aldı. Ben şöyle bütün yatırımımı bunu yaptım. Şimdi ben bunu almaya geliyor. Ben de şunu bir alayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle bam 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 bam. Tamam, şimdi hepsini şuna doğru salacağız. Oyun bitti. Kolaydı abi. Kazandık. Kolaydı. Teşekkürler abi. Reklam geldi. <coughs> He, ya he he. Yok abi, teşekkürler. Puanlamayacağım. Markette desen satın alabiliyorsunuz. Ben bu rengi çok sevmiştim. O yüzden bu rengi satın aldım. Burada savaşçı satın alabiliyorsunuz. Bu sizin çıkarttığınız şeyler arkadaşlar.
O çıkarttığınız şu baloncuklar bakın gördüğünüz gibi. Üstte zaten gösteriyor. Biz yuvarlak yuvarlak çıkartıyoruz. Ben şu roketliden almak istiyorum. 500 tane biriktirmemiz gerekiyor. Oynamak için dokun dedi. Ben de dokundum abi. Bam bam. Sonra sen git şimdi şunu al bir. Sen şimdi şunu almazsan abicim bir kere ayıp olur. Bir upgrade daha. Heh. Burada arkadaşlar oyunda 10 tane paranız olunca kulenizi tarete dönüştürebiliyorsunuz. Karşıdan gelen balon, karşının balonlarını şeye dönüştürerek yok ediyor arkadaşlar. Yani koruma, bir nevi koruma gibi bir şey bakın. Ya da oyunda bakın şu ortada görüyor musun? Bakın sıkıyor şu anda benim balonlarıma. Ben şunu da şöyle bir full yapayım. Sonra ben şu şeyi alacağım. Eğer baloncuklarınızı yok ederek taşımak istemiyorsanız arkadaşlar başka yerlerden transform yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi bundan buraya doğru aktarıyorum. Baloncuklarımı öldürmek istemiyorum. Buraya aktarıyorum. Bu sonra da buradan buraya aktarıyorum. Hiçbir şekilde işlemiyor abi. Şimdi 60 tane oldu. Ben buraya atıyorum. Evet abi, o bu arada o onu aldı. Evet, şimdi bunu bütün baloncuklarınızı atın arkadaşlar. Çünkü iş yapmanız gerekiyor. Bunu güvende tutmanız gerekiyor. Sonra birazcık bekleyin abi. Birazcık bekleyin sadece. Şimdi saldıracağım ben şöyle. Beklemeyeceğim abi. Direkt saldırıyorum. Saldır saldır. Ha, tamam bitti oyun, easy'di. Kolaydı, ezdi. Easy peasy lemon squeezy. Hop kazandık. Bu oyunun şeyi arkadaşlar beklemekle ilgili. Eğer beklerseniz kazanıyorsunuz. Bekleyin, toplarınız biriksin. Sonra saldırın. Eğer toplarınız birikmeden saldırırsanız anladınız siz. Şimdi tabi hemen bu arkadaş bir pintilik yapacak. Biliyorum ben onu. O bir pintilik yapmadan Ben bunu şey yapmak istiyorum abi. Tamam, 41. Tamam, çok güzel oldu bu. Mam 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 güm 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 güm. Ve şimdi bu bunu alacak. Aha, almadı. Çok garip Türkiye almadı. Çok garip dur. Gerçekten şu anda çok şaşırıyorum. Aha, adam şimdi almaya geliyor da alamaz ki. Ama bunu aldı bu arada. Benim şu şeyi aldı. Abi gönderiyorum ben. Hakkınızı helal edin. Allah! Allah! Yok olacağız. Orada çok ne yok olduk. Yok. Çık çık. Çık. Çık çık. Bir şey değişmiyor. Çık. Ya reklam giriyor arada. Kapa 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 kapa. Heh. Oyunda ses yok diye bir şeyin sesini şey yapmadım. Açmadım. Ay, kısmadım sesi. Ya hayır, istemiyorum arkadaşım ya. Ya arkadaşım, istemiyorum indirmek. Lan yemin ediyorum çarpıya basıyor. Ne oldu? Ha. Choose your hero. Seçtim ben bunu. Oynamayacağım. Ne kadar da güzel. Çıkalım. İstemesin. Oynamak için dokun. Bekle bakayım sen. Sen al abi bunların hepsini. Afiyet falfeher olsun. Falfeher. Falfeher olsun. Afiyet falfeher olsun. Falfeher. O ha. Adam direkt bütün her şeyini bana saldı. Elinde ne varsa direkt adam bana saldı bu arada. Adam direkt elinde ne varsa çatır çatır bana saldı. Ben arkadaşlar kulenizi taret yaptıysanız şuradaki ev işaretine basarak ücretsiz olarak yeniden şeye dönüştürebiliyorsunuz. Fakat en baştaki level'dan başlıyor. Mesela siz 3. mesela şu anda ben başladım ya, bunu tarete dönüştürürsem ve sonrasında yeniden ev işaretine basarak normal bir kuleye dönüştürürsem bu şey oluyor abi. En baştaki seviyesine dönüyor. Böyle kare oluyor yine. Bekle bir dakika. Pozisyonumu da aldım. Tamam, devam edebildim. Hadi bakalım abi. Göreceğiz ne yapacak. Bakın bu arada bakın şu anda gördüğünüz gibi bak. Şu yanda bir tane bakın durdurma butonu çıktı. Bu çıktığında şey demek. Eğer sen ona böyle başka bir kuleden güç vermezsen o daha fazla üretmez demek.
Sen şimdi tabii normal olarak beni almaya gidiyorsun. Aldın mı beni aldım. Şimdi hop hop. Tamam arkadaşlar. Bu oyun bitti. Bu kadar da basitti. Göreceksiniz ne demek istediğimi. Bam. Çok basitti bu magişim. Değil mi ya? Öyleydi değil mi? Aynen öyleydi. Hop. Hadi. Easy'di arkadaşlar. Easy. Artık taretim olduğu için bana gelmesi de çok zor olacak. Çünkü onun balinciklerini patlatacağım. Ben şurada şu şeyi de alayım. Bam. Hadi bir tane daha hard. Bam. Tabii ki de bunu birazcık güçlendirmemiz gerekiyor. Yoksa patlar o. Aa, geliyor. Geliyor yine gönlümün efendisi. Hop, siz bir gelin bakayım çocuklar. Çocuklar siz bir gelsenize. Çocuklar. Bu arada ben hemen maçı bitiriyorum abim. Garanti maçı bitirdik. Maçı bitirdik gençler. Hakkınızı helal edin. Biz kazandık. Kazandın. Bakar mısın? Oha. 66 tane göndermişim. Ondan da daha fazla. İşte lanet olası bir reklam çıktı. Bu reklam çok saçma bir sapan bir reklam. Saçma sapan derken o anlamda değil. Saçma sapan ya, böyle kadın gidiyor. Yedi kedi alıyor, sonra hiçbir şey olmuyor. Böyle garip guraba böyle etrafa bir şeyler falan geliyor yani. Bir şey olduğu yok. Yok, bir şey olmuyor. Et dizayn etme oyunları var ya hani böyle Sims gibi. Onlar işte. Allah da senin belanı versin. Şimdi küfür edeceğim de ağzımı açmak istemiyorum videoda. Biliyorsunuz bazen açıyorum ama artık açmamaya karar verdim. Çünkü ne bileyim yani böyle kitlemin daha da fazla büyüyeceğini zannediyorum. Böyle üst kattakilerin yürüme sesi bana mı geliyor yoksa benim hayal gücüm çok mu yükseldi bilmiyorum.
Herhalde üst kattan da sesler geliyor. Yürüme sesi geliyor. Ama üst kattan mı geliyor yoksa hayal gücüm mü belli değil. Şimdi sen bu kadar güçlendirdin ya sen bu turreti. Ben seni almaz mıyım? Diye alırım. Gel şimdi sen. Hop sen benim ol. Sonra ben seni şuraya yollayayım ki hiç topçuk kaybetmeyeyim. Gel. Gel. Hadi gel gel, ne oldu? Sıkıysa gel, sıkıysa gel. Altı punu. Şerefsiz. Kolsuz. Oğlum her şeyi aldı lan adam. Hiçbir şey bırakmadı bende. Kankiş. Hiçbir şey kalmadı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lan yeter lan. Hadi hadi hadi. Yes be. Yes be. Johnny Sins. Yes sir. Oha kurtardım. Babaya bak be, kurtarıyor bizi. Bro çabuk üret. <laughs> Üret lan. <laughs> Bitledin mi şimdi sen? Sen şimdi bitledin mi? Bittin. Abi çok zorlu bir rakip. Gerçekten çok zorlu bir rakip. Hemen tabi buna ver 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 ver. Hayır hayır hayır. Alacak alacak alacak. Allah! Çıldıracağım, çık abi. Bu maç olmadı, çık. Video da çok uzadı. Ne oldu o an? Ya reklam geliyor. Hadi reklamda bitireyim bari video. Şaka yapıyorum. Reklamda bitirmem. Böyle bir rezillik yaşamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olup bir de yorumlara yorum atın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.